Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. Burada 450 dolarlık bir bakiyemiz var. Kasa açma, upgrade, kontrat falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Buradan öncelikle promo kod kısmına buradan geliyoruz. Şuradan tıklıyoruz ve buraya somert yazıyoruz ve bizde de bedavadan 70 cent ve %10 da depozit bonusu veriyor. Yani 100 dolarlık bir yatırım 110 dolar, 1000 dolarlık bir yatırım 1100 dolar, 10 dolarlık bir yatırım da 11 dolar olarak siteye geçiyor arkadaşlar. Buna bakmayı kesinlikle unutmayın. Burada bir de çekilişimiz var 40 dolarlık. Şuradan M4A1, ay M4A4 Neonoid hediye ediyoruz arkadaşlar. 40 dolar değerinde bir skin. 5 dolar yatırmanız gerekiyor buna katılmak için. Buna da denersiniz arkadaşlar, siz bilirsiniz. Burada event'ımız var. Her ay yeni event oluyor zaten. Bu event kasaları falan. Geçen videoda göstermiştim event'ın içeriği. Bu video daha çok kasa açılımı odaklı olsun ya. Bir anda karar verdim. Kasa savaşı yapacaktım ama açılımı yapalım. Mesela şu Supreme Case'den bir 10 tane çevirmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için 78 dolar ödedik. Bir Golden Coin'imiz var. Bu herhalde pahalıdır diye tahmin ediyorum. Bir tane de kart verdi. Buradan 74 aldık arkadaşlar. Başka ne açabiliriz? Başka, başka, başka. Killjoy kasasını açabiliriz arkadaşlar, 10 tane. 223 ödedik bunun için. Güzel şeyler var içerisinde. Asimov falan, şurayı iyi. 216. Okey, run it back. Bir daha go'ladım. Gelmezse de battle deneyebiliriz ufaktan. Orion'umuz var. Emperor var. Kill Confirmed Neonoir. Bu da vardır bir o kadar. Hot Rod şartı verdi arkadaşlar bir tane de. Güzel, bir daha go'ladım. Bu sefer kar ettirdi demin. Şu an 500 doların üstüne çıkardı bize. Bir Wildfire, Big Bullet Queen, Emperor, Neon Rider. Burası az bence. 241, nice, yine kar. Bir daha go kanka. Killjoy'u sevdik. Decimator, Neo Noir, Cayman var şurada bir tane. 327 mi? Neo Noir'in 101'liği gelmiş. Let's go. 600'e kadar çıkarttı bize. 200'e çevirdiğimiz halde 400'deyiz. Bullet Queen'ler bu sefer battık diye düşünüyorum artık. Yani. Olması gerekeni yaptı arkadaşlar. Biz ne açabiliriz, ne açabiliriz?
Yeah, I'm about to fade away.
AK-47 case var.
'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday.
Buradan 10'lu açabilirim bundan.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Safari'miş. Çok kötü verdi. Hemen quick geçelim.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
16.5.
Just let me be me and I'll stay out of your way.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Uncharted Blue Laminate var bir tane. Ama 50 eder mi bakacağız. Redline varmış orada bir de. 25 bu, 20 de olur. 68 okey, biz battle yapalım arkadaşlar. Battle'la belki şansımız güler. Şimdi buradan price dedik. Şöyle şu 20'lerden şöyle koyacağım arkadaşlar. Güzel bir 400'lük bir battle döndürmek istiyorum açıkçası. 400 şunu koyduk mu tamam. 447.41. Şunu çıkartabiliriz ya. 3 kişilik alan 1000 alsın arkadaşlar. Ben ticketlarıma güveniyorum. Umarım kazanacağız. Alanın 1000 falan alacağını düşünüyorum kesinlikle. Bot Ulrich ve Bot Hank geldi. Hadi bakalım oğlum. Bizimki Atomic. Adam da Asimov vurdu. Güzel. Sıkıntı yok hocam. Premium'dan Case Hardened 260. Bir tık zor geçeriz bunu artık. Adam bizden bayağı önde. Hyper Beast falan bayağı önde. 200 dolar önde arkadaşlar. Ama belli olmaz. Çok kasa var, ne olacağı belli olmaz. KRL kötü. Beklediğimiz droplar bunlar değil hocam. Bunlar da değil. Hardened'dan bir buçuk vursaydık tamamdı. Jaxi var. Dragon King pahalısından ver. 10 ne kanka, yapma be. Kötü. Şöyle bir 250-300'lük bir bıçağa ihtiyacımız var. Ice Square verdi. Decimator var. Case Hardened. Tam şöyle bir 250'lik bıçak vakti. Blueprint'i var. At güzel bir bıçak kanka. 13. Çok zor ya. Çok zor. Buradan gelmez arkadaşlar bu battle. 19. Çok kötü çektik. 12 Y'den bıçak. Yapma. Adam hala iyi çekiyor bu arada. Biz hiçbir şey çekemiyoruz. Tek kasa premium mu? O bitirdi bizi arkadaşlar. Benim en sevdiğim kasa bitirdi bize. Güzele benziyor ama adamda Moz yani. Bu kasada battık arkadaşlar. Adam yine iyi çekti bu arada.
Uf, adam dediğim gibi 1000 falan kazandığını düşünüyorum. Şuradan bir de upgrade'e gidelim. Hatta 1000'in üstünde de kazanmıştır. Burada 14 doları da şöyle bir 10x'e soldan go'ladım arkadaşlar. Gelmedi. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Şu tokenlarımızı da kullanıp videoyu bitirelim. Burada Blast kasasından 4 tane yetişiyor mu? Yetişiyor. 4 tane çevirdik. Bakalım ne geliyor. Gelenlere de upgrade'e gidelim ya bari. Mecha var, Vogue var. Upgrade 14 dolar falan gelmiş. Yine aynı şekilde 10x atacağım arkadaşlar. Soldan 2x attım yanlışlıkla. Ki 2x bile gelmedi. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'ımıza da uğramayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.